Arkadaşlar merhabalar ben Akkuş kanalıma hoş geldiniz. Bayram sonrası ilk çekilişimizde sizlerleyiz. Bu videomuzda Redragon'un Inquisitor 2 isimli mouse'unu sizlerle birlikte açacağız, inceleyeceğiz, oyun testlerine bakacağız ve daha sonra içinizden bir arkadaşa bu mouse'u hediye edeceğiz. Çekiliş şartlarını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videoya başlamadan da bir like'ınızı, abone değilseniz abone alırım. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar kanalımızda ara ara çekilişler yapıyoruz. Video incelemelerde bazı ürünleri sizlere hediye Redragon, Red Dragon da bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Bayramda aile ziyaretleri falan biraz yoğundum arkadaşlar. Video çekemedim kusura bakmayın. Bu çekiliş vesilesiyle sizlerle barışmayı ümit ediyorum. Şimdi gelelim mouse'umuz arkadaşlar. Inquestor 2 şu anda piyasada 150-200 TL bandında satılan bir mouse. Ama şu anda N11'de ben videoyu çektiğim an itibariyle 96 TL'ye satılıyor. Ve şu anda piyasada 100 TL altında satılan en fazla özellik bandıran gerçekten parasını hak eden bir mouse olduğunu düşünüyorum. Lafı fazla uzat Hemen öncelikle bir kutu açılışıyla başlamak istiyorum. Ben daha öncesinde açtım, kullandım tabii ki. Ve şöyle bir şey daha var. Bu mouse bu zamana kadar kutusunu en kolay açıp kapatabildiğim mouse'lardan bir tanesi. Böyle bu şekilde açılıyor. Şöyle bir tane kapak var üstünde. Bu kapağı da şöyle yaptığınız zaman hop mouse'unuz elinizde arkadaşlar. Geri tekrar hiçbir şeyi bozmadan kapağını kapatabiliyorsunuz. Mouse'umu şöyle öncelikle bir kenara bırakmak istiyorum. Kutusunu açmışken içinde neler var onlardan bir bahsedelim. Öncelikle tüm Red ürünlerinden çıkan şöyle bir sticker çıkıyor arkadaşlar. Bu stikeri istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Bunu şöyle bir kenara alalım. İçerisinde bir adet garanti belgesi bulunuyor. Şöyle bir garanti belgesi. Kenara alıyorum. Şöyle bir adet normal bir kağıda basılmış, A4'e basılmış bir kullanım kılavuzu. Bir de şöyle bir kuşe kağıda basılmış kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu kullanım kılavuzunun içerisinde size ihtiyacınız olan gerekli bilgilerin tamamı zaten normalde yazıyor. Bu büyük ihtimalle yabancı dilde. Bu A4'ü açtığınız zaman bu tarafı İngilizce, bu tarafı Türkçe arkadaşlar. Yani bu A4'ü daha sonrasında büyük büyük ihtimalle Türkiye'ye geldiğinde kullanım kılavuzunda Türkçe olmadığı için yerleştirmişler. Ve ürünün garanti belgesine geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle normal bir garanti belgesi var. Üzerinde 2 yıl yazıyor. Şimdi Redragon markasını belki daha önce duymamış olabilirsiniz. Fiyatı uygun diye kalitesiz olduğunu kesinlikle ama kesinlikle düşünmeyin. Red daha önce kanalımızda klavye vesaire incelemesi vardı. Red arkasında da çok büyük bir firma var arkadaşlar. FSP Türkiye Red satış sonrasını eline almış durumda. Yani FSP Türkiye garantisine bakıyor. Şöyle bir kutumuzu hızlı bir şekilde kapatalım. Şimdi kutu üzerindeki hemen kısa özelliklerden bahsetmek istiyorum size. Sizin işinize yarayacak özelliklerden bir tanesi. Şöyle bir dezavantajıyla başlamak istiyorum. Mouse'un herhangi bir RGB'si yok. Şurada sadece bir tane Retragon amblemi var. 5-6 tane farklı ışık modu var. DPI'de değiştirdiğinize göre buradaki ışığın rengi değişiyor. Bir de şuradaki tekerlek de az bir ışık oluyor. Hemen avantajlarına geçmek istiyorum. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Elimi gerçekten çok güzel kavruyor arkadaşlar. Ve malzeme kalitesi gerçekten güzel. Tık hissiyatı da hani 100 TL verdiğiniz bir mouse'a göre gerçekten üst düzey diyebilirim. Şimdi bazı mouse'larda biliyorsunuz ki sağ ve sol click'te gerçekten böyle kaliteli switch'ler kullanılıyor. Bastığınız zaman böyle tok bir ses geliyor. Ama bunda bütün tuşlarda arkadaşlar kaliteli bir switch kullanılmış. Yani tuşların altı boş değil arkadaşlar. Tuşlar yerinden oynamıyor. Şöyle kablosunu açtığımız zaman 1.8 metrelik bir hasır örgülü kabloyla geliyor. Mouse'umuz 7200 DPI ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, makro programını içerisinde barındırıyor. Yani Retragno bilgisayarınızdan giydiğiniz zaman bunun Inquestor 2 yazdığınız zaman programını download edip bilgisayarınızdan makro ayarlamalarınızı, hassasiyet ayarlarınızı çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve mouse'un şöyle altına geçtiğimiz zaman burada bir tane mode tuşu var arkadaşlar. Ne işe yarıyor bu mode tuşu? Onu anlatayım size. Bu mode tuşu arkadaşlar bu mouse'un içerisinde bir bellek var arkadaşlar. Yaptığınız makroları kaydettiğiniz makro profillerini bu cihazın içerisine kaydediyorsunuz ve atıyorum mouse'unuzu aldınız ve götürdünüz arkadaşlar çantanızda internet kafede taktığınızda herhangi bir makro programı kurmadan alt kısımdaki mode tuşuna basarak evde kullandığınız hazır ayarları direkt orada da çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Elime oturuyor kayganlık bakımından. Gördüğünüz gibi kayıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Üst tarafında DPI tuşları var arkadaşlar. Yine makro programı üzerinden ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Merak edenler için mouse 4000 FPS. 10 G kuvvetinde ivmelenmeye sahip ve 1000 Hz'lik bir mouse. Yani 1000 Hz ne oluyor arkadaşlar? 1 MS'lik bir mouse. 1 MS'lik mouse'larda da FPS tarzı oyunlarda size çok rahat ettireceğinden eminim. Cihazın sitesine girdiğimiz zaman 6 tane programlanabilir butonu var diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 scroll barına büyük ihtimalle makro atayamıyoruz ve alttaki mod switch tuşuna büyük ihtimalle makro atayamıyoruz. Lafı çok uzattım. Temel özellikleri bu şekildeydi. Şimdi bilgisayarıma bağlayacağım. Sizler için bir Valorant oynayacağım ve sonunda çekiliş şartlarını söyleyeceğim. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Video hala like atmadıysanız da bir like'ınızı gömçürüyorsunuz. Hadi Valorant'a geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayara mouse'u bağlayıp bağladım ve programını hemen Retragon sitesinden indirip açtım. Şimdi arkadaşlar şu anda mouse 1600 dpi'de öncelikle main diye bir bölüm var. Normalde sitesinde alt tane programlanabilir buton yazıyordu. Burada 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olduğunu gösteriyor. Büyük olasılıkla bir hata vardı ki büyük ihtimalle scroll barına da zaten istediğimiz gibi atama yapabiliyoruzdur. Şöyle 3 numaraya geldiğimiz zaman evet atama yapabiliyoruz arkadaşlar scroll bar'a. Şu kısımda gördüğünüz gibi mod 1, mod 2 ve mod 3 var. Bu mod 3'ü dediğim gibi kaydettiğiniz zaman bu cihazın kendi hafızasına kaydoluyor. Burada mouse hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz. Scroll bar'ı ayarlayabiliyorsunuz. Double click yani çift tıklama hızını ayarlayabiliyorsunuz. Altta da raporlama hızı var arkadaşlar. Bakın şu an 500'e düşürdüm. 250'ye düşürdüm. 125'e düşürdüm. Raporlama hızı 1000 Hz olsun. Hiç ellemiyorum. Advantage kısmında dediğim gibi burada DPI'ları ayarlayabiliyorsunuz. Burada şu yan kısımda LED bölümü var arkadaşlar. Buradan LED'leri ayarlayabiliyorsunuz. Ama cihazda RGB olmadığı için zaten herhangi bir animasyon vesaire olmuyor. Sadece burada değiştirdiğiniz DPI'lere göre bakın mavi oldu, kırmızı oldu. Şu anda 800 DPI'da. Geri tekrar yükselttiğim zaman 1200 DPI. Bir sonrakinde 1600 DPI, bir sonrakinde 2400 ve bir sonrakinde 7200 DPI. Zaten bakın kontrol edemiyorum. 1200 DPI'de oynayacağım. Bir sonraki kısım makro atama. Zaten bu makro atama birçok mouse'da aynı. Bir sonraki kısımda da spot bölümüm var. Burayı iptal ediyorum arkadaşlar ve Valorant'ı açıyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Valorant'ta spike'a hücum girişimi yaptım. Oy! Öldür, öldürme. Bir dakika öldürme daha seçememiştim ya. Az önce iki adam nerede? Sen benim mi öldürmüştün? Bak. Beni öldürmüştü değil mi o? çok iyi. Çok iyi. Az önce burada birini öldürmüş. Çok iyi. Hassasiyeti çok iyi arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde adam vurabiliyorum. Jet. Jet bizi deldi. Gördüm de yakalayamadım. Tutturamadım. Adam sesimizi duyuyor zaten büyük ihtimalle. Evet oyun başlıyor şu anda. Evet oyun başladı arkadaşlar şu anda. DPI'yi bir tık daha arttırdım. Çok iyi. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power you're as never long as you're driven. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna? Evet arkadaşlar Valorant'ta maalesef birinci olamadık ama gerçekten çok rahat oynadığımı söyleyebilirim. Gerçekten hassasiyeti bilemez tepki süresiyle çok güzel. 96 TL'ye almanız gereken kaçırmamanız gereken bir mouse olduğunu düşünüyorum. Şu anda kampanyada dediğim gibi 150-200 TL bandında satılan bir mouse. Eğer harcı bir takıntınız yoksa kesinlikle ama kesinlikle düşünün derim. Ve arkadaşlar şimdi gelelim işin çekiliş ve civcivli kısmına. Bu mouse arkadaşlar ben videoyu yayınladığım an itibariyle bir hafta sonrasında canlı yayında kanalımızda çekilişini yapıyor olacağız. Çekiliş linkini hemen aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan girip çekilişe katılabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmak, bildirim zilini açmak, bu videonun altına mouse alakalı bir yorum yazmak, PSP Türkiye ve Hakkuş Ofikal Instagram adreslerini takip etmek ve attığım posta 3 arkadaşınızı etiketlerseniz beni de gerçekten memnun edersiniz. Hemen link aşağı açıklamalar kısmında bulunuyor. Video Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. at